İki gündür e, katılmış olduğumuz e, program, panel çok güzeldi. Çok güzel hazırlanmış. Çok verimli geçti. Katılmış olduğum workshop benim için e, çok aydınlatıcı oldu.
Ticaret Odamıza bu yaptığı eğitim için çok teşekkür ederiz. Harika bir paneldi. Workshop harikaydı. İkinci gün öğleden sonra katıldığımız. Bize müthiş e, ufuk açıcı, yol gösterici, çok bilgilendirici bir e, etkinlik oldu.
Açıkçası Kayseri Ticaret Odası'na önce çok teşekkür ediyorum. Bizim gibi gençlerin gerçekten böyle şeylere çok ihtiyacı var ve insanlarla tanışmama çok yardımcı oldu. Çok güzel şeyler öğrendim. Girişimcilik hakkında hem kendimi geliştirdim hem de insanlarla tanışma fırsatı elde ettim. Buradaki en küçük insanlardan biriyim ve çok güzeldi açıkçası. Ticaret Odası'na teşekkür ediyorum bunu yaptığı için ve daha fazla yapmasını istiyorum.